Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Akif İnan Hafız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde sekizinci sınıf öğrencisiyim. Adım Muhammet Ali. Öncelikle Hafız STEAM merkezimize hoş geldiniz. Deneyimizin adı U borusu ile sıvı basıncının ölçülmesi. Deneyimizin amacı ise sıvı basıncının derinliğe bağlı olarak değişmesi. Deneyimizdeki malzemeler: U borumuz var. U borumuzun içinde renklendirilmiş sıvımız var. Sıvımız burada da hortumumuz var. Hortumumuzun ucunda hunimiz var. Hunimizin ucunda ise gergin bir tane balonumuz var. Bir tane de su dolu kabımız var. Deneyimizin yapılışında ucunda gergin balon bulunan hunimizi ilk noktamıza koyuyoruz. İlk noktamızda buradaki sıvımız yükseliyor. Daha derine daldırdığımızda ise buradaki sıvımız daha çok yükseliyor. Deneyimizin sonucunda sıvı basıncının derinliğe doğru orantılı olduğunu öğrendik. Videomuz bu kadardı.